Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz gençler. Bugün sıfırdan oyuna başlayanlar nasıl kadrosunu geliştirebilir, ne yapabilir ona bakacağız. Yani e, ilk başladıysak oyuna kadromuz ilk top açılımlarından sonra nasıl olur ona bakacağız. altı yüz My Club parası birikti. Zaten e, maça giriyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz, oyunda bir şeyler yapıyorsunuz. Oradan bir iki yüz falan geliyor. E, I D'ye bağlıyorsunuz, Konami I D'ye iki yüz elli oradan işte dört yüz elli, beş yüz, biraz daha oynuyorsunuz, altı yüze kadar çıkıyor. Zaten ilk gün girişlerinde, ilk hesap açtığınızda sizlere çok güzel ödüller veriyor. yüz My Club paraları, işte siyah toplar, G P'ler falan, yani gelişmenize yardımcı olabiliyor. Şimdi videoya başlayacağım. Ee, bunun öncesinde videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Sıfırdan e, oyuna başlayanlar var mı? Yorumlara yazsınlar ve abone olmayı da unutmayın. Abone olmanız çok önemli. Şimdi şu e, şeyden de yararlanmak istedim, Manchester United toplarından. üç tane bedava var. Diyelim ki oyuna bu hafta başladınız. E, Manchester United topları da vardı. Çok iyi gelişebilirsiniz. Zaten her hafta Potu e, veya e, başka bir şey geliyor buraya. Club Selection. O zaman bir şeyler açabiliyorsunuz ve kadronuz hemen gelişebiliyor. Şimdi Manchester United'dan açacağım üç tane. üç tane Potu'dan açacağız. Ee, sonra üç tane Manchester United'dan bir daha açacağız. Oradan dokuz. Bir tane de efsane var, on tane. Yani oyuna ilk defa başlıyorsunuz ve kadronuzda efsane olacak. Çok güzel bir şey. Hadi bakalım ilk topumuzla başlayalım. Sıfır hesaptan devam ediyoruz. Hadi be, bir ikon çıkarsa çok güzel olur. Sıfır hesap. İspanya'ya gittik. Şu an bu hesaba ne gelse zaten lazım. Gümüş top bile. Çünkü kadrosu beyaz toplarla dolu. Bir tane gümüş top geliyor. Çok genç gibi gözüküyor. Bu kim? Kim bu genç olan? Kubo'ymuş Villarreal'den. Yaşına bir bakalım. O on dokuz yaşında. Çok ilginç. Bayağı da yükseliyor Kubo. Ee, şimdi ikinci Manchester United topu. Anlaş diyorum. Hadi hocam be. Ah be, bir ikonik be. Bir ikonik. Üçüncü de gelir mi ki? Üçüncü de gelir mi? İngiltere'ye gidiyoruz yine. Uuu, siyah top. İnanamıyorum. Bir de kaleci De Gea. En lazım olan mevki, yani kaleci bulmak zor olabilir ilk başladığınızda. De Gea. Uf. Çok güzel. İnanamadım gerçekten. Kapakta da vardı De Gea zaten şu sağ tarafta. Şimdi üçüncü bir topumuzu açacağız. Haydi bakalım, şöyle bir bakalım. Tekrardan ikonikleri unutmuş olabilirsiniz. Hadi oğlum gelirsin. Şöyle üstünde gezinelim bakalım. İnşallah gelir. Şöyle yapalım. Bu adamın güçleri e, gerçekten harika. Bakın yüksekten pas doksan beş, şut gücü doksan altı. İyi özellikleri var. Anlaş. Üçüncü top. Hadi. Ah be. Yine vermedi ikonik. Neyse, daha açacağız üç tane daha buradan. İngiltere'ye gidiyoruz. Aha abi yine siyah top geldi.
üç tane beleşten iki siyah top ve bu da Cavani. Oho. Çok iyi gençler, yalnız çok iyi harbiden. Cavani'yi tutturuyoruz. Cavani de geliyor. İki tane siyah top başlar başlamaz inanılmaz oldu. Şimdi Potu'dan açacağız. Çok güzel başladık siyah toplarla. Ee, burada seksen dörtlük bir sarı top var. Umarım onu çıkartmayız. Onun dışında herkes kadroya olabilir. Bu hafta forvet gelmemiş adam akıllı. Ee, bir G F var, o da sarı top zaten. Hadi bakalım. Şu kaleci çıkmasın, diğerleri çıksın. İlk topumuz dönüyor Potu. Haydi Potu, güldür yüzümüzü. Güzel bir oyuncu ver bak. Gidiyoruz. Hangi ülke, hangi şehir? Evet, çok güzel kaleci değil. Vuruyor. Göbek falan çıksın da koyalım. Orta sahası kötü zaten. Her yer kötü. Ee, Florenzi bu sağ bek olması lazım. Sağ bek de çok güzel işe yarar. Florenzi geliyor Paris Saint Germain'den. <laughs> Ee, şimdi tekrar açacağız. Bir Goretzka, bir Kulusevski de çok iyi yükselebiliyor. Hadi bakalım. Beşinci topumuz. Toplamda beş top olacak. Ee, toplam on top açacağız. Geliyor. Kim geliyor hocam? Kaleci vermesin. Kaleci vermesin. Hop, güzel. Portekiz mi bu? Kim? Ee, yok. Portekiz. Ne Portekiz'i? Ve kim geliyor? Oyuncunun yüzünden tanıyamadım ama şu şekilde. Sozo. Bu kim ya? Bu orta sahayı tanıyan var mı? Ee, nereliymiş bu? Ülkesini de bilemedim. Ee, değişik bir oyuncu geldi göbek hattına. Neyse, her oyuncu lazım şu anda. O yüzden seviniyoruz. Ee, yani sıfır başlayanlar için çok güzel, ideal bir top bunlar. MyClub parası zaten beleşten geliyor ilk başlarda. O yüzden açabilirsiniz. İsterseniz biriktirebilirsiniz. Çok iyi haftalarda açabilirsiniz. Ben öyle göstermek için açıyorum. Ee, ve bu kimmiş bakalım. İsveç'ten geldi galiba. Oo, bu adamı tanıdım. Kulusevski. Tam da bundan bahsediyorduk ve kendileri de geldi. Sağ açık Kulusevski Juventus'tan. Ee, mükemmel oldu. Şimdi geldik efsanelere. Legends'lerden kim çıksın? Ee, şu yukarıdaki doksanlıklar çıksın. Ee, bu, bu sıraya kadar çıkabilir. Şöyle bakalım. Hepsi iyi be gençler. Şuraya kadar çıksa yeter yani. bir, iki, üç, dört, beş sıra. Haydi bakalım. Haydi bastım. En güçlüsü hangisiyse o gelsin. En güçlüsü hangisiyse. Legends'i görüyoruz. Haydi Legends. Sıfır hesapta bir Legends. Gerçekten inanılmaz. Önceden söyleseniz inanılmaz bir şeydi. İnanmazdık. Ama şimdi bedavaya alabiliyoruz. Ve Beckenbauer mi?
Hadi o olsun. Oo, Beckenbauer doksan birlik stoper inanılmaz e, oldu. Oyuna ilk başlıyorsunuz ve stoperiniz Beckenbauer, inanılmaz bir şey bu. Gerçekten inanılmaz bir şey. Şimdi Manchester United topundan tekrardan açacağız. Haydi Manchester United ikonları. Bir ikon da çıkartırsak var ya, hesap var ya, yemede yanında efsane bir hesap olur. Hem Legends hem ikon. Hadi be, hadi be, çıkmadı. Olsun, siyah top bekliyoruz. Bakın ücretsizden siyah bulduk. MyClub parasıyla bulabilecek miyiz? Bulamıyoruz. İşte bu kadar saçma. Kim geliyor? Gümüş top geldi yine. Gümüş toptan kim geliyor? İdrisi geldi. Sol açık. Ee, kadroda şu an sol kanat ve sağ kanat olarak oynatıyor. Yanlış teknik direktörü seçmişim. Evet, şimdi tekrardan basıyoruz ve toplarımız dönüyor. Haydi bir ikon. Haydi bir ikon diyoruz ama hayallerim suya düştü. Şu ikonu bir türlü bulamıyorum ya. Gerçekten. Oo, yine siyah top. Hem de Barcelona'dan. yirmi bir sırt numaralı formasıyla De Jong. Bu adam bir inanılmaz. Çok güzel oyuncular tutturuyoruz. Ne oldu bize böyle? Göbek hattına De Jong'u çıkartıyoruz Barcelona'dan. beş topta üç siyah top Manchester United'dan. Çok iyi abi. Bunun oranı kaçtı? Ee, yanlışa girdik. Şöyle bir bakayım siyah top oranına da. Yani bugün bayağı mı şanslıyız ne? yüzde yirmi ama yine de fazla, ama yine de tutturmak zor yani. yüzde seksen farklı top gelebilir. Hadi bakalım. Son top. Hazır mıyız? Basıyorum. Hadi ikon, hadi ikon, hadi ikon. Ah, bir ikon vereydin ya. Bir ikon vereydin. İngiltere, hadi siyah ver yine. Ah be, ah be. Yine siyah ver dedik, vermedi. Manchester United'dan kim geliyor? Bu da kimmiş? Williams. Manchester United'dan sol bek de iyi oldu. Sol bekimiz de yoktu. Bakayım bir. O yirmi yaşında elli üç seviyeye kadar gelişebiliyor. Çok iyi. İlerle dedik. Ee, ve toplar bitti gençler. Bedava topları da harcadık. Ee, şimdi geri gelelim. E, zaten sıfır hesapta gidin. E, sıfır hesap açtıysanız tur etkinliklerini oynayın. Silver, gold her şeyi veriyor. Ee, bakalım şimdi bir yükseltme yapalım şuradan. Ee, antren oyunculara girelim. Ardından kimi yükseltelim? Ee, şu Beckenbauer'i mi yükseltsek? Onu yükseltelim. Zaten kimi yükselteceğiz? Antrenmana tıklıyoruz. İki tane antrenman puanı vardı burada. yedi binlik. Bu galiba beş ya da yedi seviye olur mu ki? dört, beş, altı. altı oldu. İkisinin arasında doksan iki bir güç arttı. Ee, tamam, şimdi bunları kadroya bir koyalım şöyle. Hepsine bir yüz binlik basacaksın. Mükemmel olur. Şurada da MyClub parası varmış. Ee, şunları da alalım. Bakalım yüz olduysa bir tane daha açarız. Ee, alıyoruz bunları. Bakın oyuna yeni başlıyorsunuz ve bu ödüller hiç bitmiyor yani. Veriyor da veriyor, veriyor da veriyor. MyClub parası biriktirmek ilk başladığınızda yani o kadar zor da değil.
Şunu da alalım. Evet, altmış oldu maalesef. yüz olmadı. Durun kadroyu dizelim, belki yüz olur. Şu an kadro şu şekilde gençler. üç tane zaten oyunun başında beleş top veriyordu. üç tane gümüş çıktı. Ee, şimdi siyah topları dizeceğiz ve kadronun gücüne bakacağız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane siyah top. İnanılmaz bir şey. doksan ikilik adamı koyuyoruz. Ardından sağ açık diyor ama sağ açık yok. Sağ kanata koyalım. Şöyle bir bakalım. Ee, göbekte daha kötü oynuyor. Ofansife koysak seksen üç yine aynı. Forvet'te bakalım. Yok. Çekelim şunu geri buraya. Göbek hattına bir oyuncu koyuyoruz tekrardan ve göbek hattına bir oyuncu daha, inanılmaz oldu o. Göbek hattı çok güçlü oldu şu anda ilk oyuna başladığınıza göre. Santrafor'a Cavani, e, sağ beke Florenzi'yi de koyuyoruz. Ardından kaleye De Gea, e, ve sol beke bir oyuncu çıkmıştı. Sol beke bunu koyuyoruz. Stopere koyabileceğimiz bir oyuncu var mı? Yok. Şunu ofansife koyalım. E, ardından sol açık. Şuna bir bakayım. Şöyle yedeklere çekeceğim oyuncuları. Kadronun gücü artsın. Ardından şunu şuraya koyalım ve bir iki tane siyah top çıkartsak çok güzel olurdu. Bir tane stoperimiz eksik kaldı. Ee, onun dışında çoğu hepsi iyi yani. İyi sayılır. Şöyle alalım şunu da şuraya koyalım. Ve kadro güzel oldu sanki. Şunu şöyle koyacağım. Evet. Şu oyuncuyu bir şurada deneyelim. yetmiş üç oldu. Bu da olmadı. Tamamdır. Kadro bu şekilde ve gayet güzel gözüküyor. Harika bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum. Ee, ilk başlamaya göre şimdi forvetimiz iyi. Sağ kanatımız iyi. Göbeklerimiz iyi. Defansımız yani biraz iyi. Kalecimiz çok iyi. iki bin yüz takım gücü e, ilk oyuna başlayanlar için gerçekten harika bir şey. Şuradan başarımlarda da yeni bir şeyler açılmış. Şunu da alalım. Bir tane daha alalım. Bir tane daha veriyor bakın. Her yüz yüz takım gücünüzü arttırdığınızda buradan on My Club parasına sahip olabiliyorsunuz. İlk başladığınızda galiba iki bine kadar mıydı bu? Bir iki bine kadarmış. Ve sonra bitiyor, yüz otuz oldu. Bir tane daha iconic moment açalım. Ee, evet bir tane daha bir şey gelmiş. Bak başarılar hiç bitmiyor. <laughs> Şurada bir tane daha açalım. Tamam yüz kırk oldu. Keşke iki yüz yapsaydık. Ee, bir ikon tutturur muyuz hocam? Son şansımız ve belki de ikon tutturacağız. Ne dersiniz? Yorumlara durdur ve yaz. İkon tutturabilecek miyiz son topta? Haydi bakalım. Oo, hangi ikon gelirse gelsin. İki tane ikon var zaten. İkisinden biri gelebilir. Çünkü hesap sıfır. Ve ikisine de ihtiyacımız var. Ya da bir siyah top. Bir defans basıyoruz. Ah be. Ah be, Konami vermiyor ya. yedi tane top açtık. İkon vermedi. Bakın yedi yüz MyClub parası değerinde. dört yüzünü biz, üç yüzünü beleşe açtık. Güzel sarı top. Çok güzel sarı top geldi. Oo, bir de bir oyuncu çok iyiydi. Bu kimdi bu? Genç bir oyuncu. Greenwood mu? Greenwood sağ açık ve bu adam da inanılmaz. on dokuz yaşında ve inanılmaz gelişiyor. doksanlara kadar çıkabiliyor. Ee, şöyle gelelim. Kadroya bir bakalım, bu adamı nereye koyabiliriz? Koyabilir miyiz bu adamı?
Şu şekilde şöyle yedeklere çektim. Şuraya koysam. Çok kötü oynadı gençler orada. Ee, neyse şöyle koyalım. Şunu çekelim, çekelim yine oraya. Ofansife koysak yetmiş iki yok. Bu adam oynatacak bir mevki yok. Şu an kadrodaki taktiği değiştirmek lazım. Bu taktikle oynanmaz galiba. Sol kanat, sağ kanat e, fazla tercih edilen bir mevki değil yani. Sol kanatla sağ kanatla oynayanlar var mı bilmiyorum. E, bu şekilde bitirdik bu hesabı. Kaydettim zaten. Hesabı geliştireyim. E, daha da geliştirdikten sonra sizlere verebilirim. E, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir hesap oldu. Bu arada Matchday modu da e, geldi. sekiz yüz MyClub parası alabilirsiniz ücretsiz bir şekilde oynayarak. E, umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarımı, yorumlarınızı esirgemeyi unutmayın. Kanala abone değilsen abone ol. E, yani artık büyümemize yardımcı olabilirsiniz. Çünkü kanal gerçekten ilerlemiyor. Ee, arkadaşlarınıza, yakınlarınıza önerin. PES sevenler varsa abone olabilirler. Hoşçakalın. Bir günde iki bin yüz yirmi iki takım gücü yaptık. İnanılmaz bir e, bölümdü. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.